Arkadaşlar, MD Kampüs'ün klasikleşen denemeleriyle gene 11. Dahiliye denememizle beraberiz. Burada da yine üst düzey sorular, basic sorular, temel bilgiler ve kısa bir dahiliye tekrarı yapmış olacağız. Her dönem olduğu gibi sizlerden aldığımız pozitif motivasyonla da bu denemeleri hazırlamaya devam ediyoruz. Klasikleştiği gibi hatırlatıyorum, Telegram'da Cuma günü bunların PDF'lerini yayınlayıp daha sonra Salı günü de YouTube kanalımızda çözümleriyle karşı karşıya kalacaksınız. Oldukça istifade edeceksiniz, oldukça faydalanacaksınız ve yine inşallah Ağustos TUS'unda da bunları referans olarak göstermeye biz de inşallah devam edeceğiz. Hemen ilk soruyla başlayacağım. İlk soru biliyorsunuz enfeksiyon hastalıkları dahiliyenin özellikle içerisinde 2-3 soru şeklinde kendini yer arıyor ve buluyor. Bir direnç sorusu ve bu sorular benim beklediğim sorular. Son yan dal sınavında da buna benzer sorular var. Biliyorsunuz klinikte baş belası hastane enfeksiyonları ve hastane enfeksiyonlarında kralı gram negatifler. İşte pseudomonaslar, klebsiyellalar, asinetobakterler ve bunların da maalesef direnç geliştirmesi. Biliyorsunuz gram pozitif ve negatif ki böyle de bir farma sorusu vardır. En geniş spektrumlu antibiyotikler karbapenemler. İşte imipenem, meropenem gibi ilaçlar ki bunlar gram negatifler için kral. Ama maalesef Klebsiella başta olmak üzere Klebsiella pneumoniae ki inanılmaz mukoid balgamlı, çok ciddi fissürlerde, o akciğerdeki fissürlerde bile itelme yapan çok ciddi pnömoni tablosuna yol açabilir. Klebsiella'nın karbapenem direncinin mekanizması soruluyor. En sık görülen mekanizması. İşte bu Klebsiella pneumonia karbapenemaz üretimi, KPC diye kısaltılır. Karbapenemaz üreterek maalesef Klebsiella karbapeneme direnç geliştirebiliyor. Ve gerçekten Dünya Sağlık Örgütü'nün de 2017 yılında yayınladığı dünyadaki en tehlikeli mikroorganizmalar içerisinde vardır. Karbapenem dirençli Klebsiella'lar, karbapenemaz üreten Klebsiella'lar diye. Bu NMD ve OXA 48 yine aslında gram negatiflerin karbapenem direncinden sorumlu ama en sık Klebsiella pneumonia'nın karbapenemaz üretiminden sorumlu. Amplifikasyon C, beta-laktamaz aşırı ekspresyonu ve ESBL genellikle karbapenemaz direnci için değil, beta-laktam direnci için daha çok gördüğümüz senaryolar. Şu KBC üretimini, Klebsiella pneumonia'nın karbapenemaz üretip karbapeneme direnç geliştirme mekanizmasını aklımızda tutalım. 30 yaşındaki bir erkek hasta 5 günlük ateş, kas ağrısı, baş ağrısı, sarılık, koyu renkli idrar şikayetiyle başvuruyor. Biliyorsunuz koyu renkli idrar arkadaşlar hematüriyi tarif ediyor bize. Yani baktığımız zaman hani bir miktar renal tutulum, karaciğer tutulumu, miyalji ve ateş tablosu. Fizik muayenede konjüktival hemorajiler çok önemlidir ve sarılık özellikle bu çok önemli. Trombositopeni, yüksek kreatinin ve karaciğer enzimleri saptanıyor. Hastanın öyküsü burası çok önemli. Sel baskını sonrası kanalizasyon temizliği yaptığı öğreniliyor.
Diyor evinde kanalizasyondan sonra. Şimdi burada en olası tanı, tabii işin fekorolar bulaştığını bir miktar görebiliyorsunuz ama fekorolar bulaşan viral hepatit A'ya çok benzemiyor. Çünkü böbrek yetmezliğini veya diğer bulguları, hani hematüriyi bir yere koyamıyoruz viral hepatitte. Malarya gene bu kliniğe benzemiyor. Sel sonrası kanalizasyon değil, bir mutlaka bir sivrisinek olayından bahsetmiş olması lazım. Tifo gene hani fekorolar bulaşabilecek salmonella ama burada yine yüksek kreatin, belki karaciğer enzimleri sarılık biraz olabilir ama çok açıklanamaz. Viral hemorajik ateşler gene konuyla alakası yok. Hani baktığımız zaman sel sonrası, kanalizasyon sonrası bulaşabilecek olan son yan dal sınavında da sorulan leptospirozdur. Özellikle karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği, çok tipik konjüktival hemoraji yapması, gene trombositopeniye yol açıp kemik iliği tutulumuyla leptospiroz vakasını unutmayın. Bu sel sonrası kanalizasyon temizliği sonrası bulaşması da çok tipik bir öyküsüdür leptospirozun. O yüzden bu vakayı unutmayın. Son sınavda da yine karşımıza çıkma olasılığı yüksek. Yan dal sınavının bazı soruları arkadaşlar. Çünkü bana çok soru geliyor. Hocam yan dal sınavını çözelim mi? Hani bunu kendimizi övmek için söylemiyorum ama gerçekten bu soruları çok irdeleyip inceleyip sizin karşınıza çıkardığımız için eğer bizim denemelerimizi takip ederseniz yan dal sınavında gerçekten TUS'a devşirilebilecek sorulara çok hakim olabileceğinizi düşünüyorum. Yani birebir elde edemeseniz bile burada bunları takip etmekte fayda var. Arkadaşlar bakın uzunca bir soru. 71 yaşındaki geriatri sorusu olarak da değerlendirebilirsiniz. Demansı olan kadın hasta acil servise bilinç bulanıklığı ve nefes darlığı geliyor. Her şey olabilir. Huzur evinde yaşıyor. 3 gündür oral alımı azalmış. Sedasyon amacıyla düşük doz lorazepam alıyor. Benzodiazepin kullanıyor. Gelişinden kısa bir süre önce yemekten sonra aspirasyon şüphesiyle birlikte ani takipne ve oksijen satürasyonunda düşme. Bakın bir aspirasyon pnömonisi ön tanısı var. Çok güzel. Bilateral ralleri var. Çok güzel. Ateşi 38,2, solunum sayısı takipneik ve satürasyon düşük destekliyor. Lökositozu var. Daha da destekliyor. Akciğer grafisinde bilateral infiltrasyonlar daha da destekliyor. Şimdi ama çok önemli bir şey söylüyor son cümlede. Bronkoskopide diyor pürülan sekresyon yok. Kan kültürleri steril, sıvı asidik diyor. pH ölçümünde diyor. Bu tablo üzerine hasta yoğun bakıma yatırılıyor. Non-invazif ventilasyon desteği ve hastada entübe belki de edilecek. Daha sonra takip ediliyor diyor. Şimdi bu hastada en olası tanı diyor. Şimdi özellikle yaşlı, demansı olan, işte aspirasyon şüphesi olan hastalarda doğru tekrarlayan sağ lob pnömonileri. Ama burada çok önemli bir şey var. Hem bilateral ralleri var. Ha bilateral de aspirasyon olabilir diyebilirsiniz. Doğru. İlla sağ lobda olacak diye bir şey yok. Ama trakeal sıvının inanılmaz asidik olması, enfeksiyöz orijinli sıvılar gene asidik olabilir. Ama burada çok önemli şey pürülan sekresyon izlenmiyor ve kan kültürleri yok. Yani pürülan sekresyon ve bakteriyel enfeksiyon aspirasyon pnömonilerinde biliyorsunuz anaeroblar, pis koku, özellikle gram negatifler, işte staflar, streptokoklar hepsi işin içine girer. Burada özellikle yaşlı, Yutma refleksinin azaldığı ve GİS içeriğinin, mide içeriğinin, gastrointestinal içeriğin asidik sıvının aspire edildiği non-enfeksiyöz bir pnömoni tablosu bu Mendelson sendromudur. Özellikle bu sınavda bu sendromu hatırlatmak istedim. İnflamatuar interstisyel akciğer hastalığı mutlaka uzun süreli bir süreç. 2 aydır, öksürük, nefes darlığı 3 aydır. Aspirasyon pnömonisi, pürülan sekresyonu yok. Non-kardiyojenik akciğer ödemi ARDS. Tabi bunun sonunda ARDS olabilir ama ARDS için mutlaka hani sol kalp yetmezliği olmadan tüm akciğerde raller olması gerekir. Unutmayın bunu. Ve daha septik bir tablo gerekir. Hızlı bu başlangıçlı koal evlenmesi, ekspiryum uzaması yok, ronküs yok. Burada ne yapabilirsiniz? Eleyebilirsiniz. Peki dördüncü soru, 65 yaşında diyabet ve kronik böbrek hastalığı olan erkek hasta 2 gündür artan nefes darlığı ve ortopnesi var. Çok güzel. Fizik muayenede juguler venöz dolgunluk, bilateral raller ve pretibial ödem saptanıyor. Şimdi baktığınız zaman bakın çok yuvarlamış. Nefes darlığı, yatarken nefes darlığı da var. Ortopne bir kalp yetmezliği. Juguler venöz dolgunluk, sağ kalp yetmezliği de eklenmiş. Bilateral raller ve pretibial ödem, sol kalp yetmezliği de eklenmiş. Bak her şeyi koymuş. Ralleri varsa sol kalp yetmezliği olur. Juguler venöz dolgunluk, pretibial varsa sağda olur. Tansiyon 95'e 60 düşüyor. Yani şoka doğru gidiyor. Nabız 110. Ha, EKG'de bir şey söylüyor. Düşük voltajlı QRS ve elektriksel alternans. Elektriksel alternans atımdan atıma QRS voltajlarının farklı olması. Unutmayın bunu ki bu hastada en olası tanı. Şimdi konjestif kalp yetmezliği dersem bu düşük voltajı ve elektriksel alternansı nereye koyacağım? Akut masif pulmoner emboli dersem akciğerinde raller çok açıklayabildiğim şeyler değil. Kardiyojenik şok evet sonuç olarak bu ama yine QRS kompleksleri ve düşük voltaj elektriksel alternans net bir tamponat hastası. Özellikle tamponatta sağ yetmezliği mutlaka ön planda verecektir. Kronik böbrek hastalığı olan hastalarda perikardiyal ve plevral sıvı ki acil diyalize bile gitmesi gerekebilir hastanın. Telekardiyografide kardiyak geniş silüet zaten hemen hemen hepsinde olabilecek senaryolardan biri. Akut MI ile alakası yok. Kardiyak tamponatı özellikle en sık sebebi malignite biliyorsunuz. Malin hastalarda metastaz en sık perikarda oluyor ve buna bağlı oluyor. Böbrek yetmezliği hastalarında çok olur. Unutmayın bunu. Özellikle kolajen doku hastalıklarında olabilir. Enfeksiyöz orijinli özellikle tüberkülozda yine görebilirsiniz. Ve enfeksiyöz orijinli olması dışında burada KBH muhtemelen bir kalp yetmezliği senaryosu var ve artan sıvı mutlaka sağ yetmezlik, işte düşük voltaj. Tabi elektriksel alternansta QRS'lerin atımdan atıma değişmesi. Pulsus alternans değil. Karıştırmayın. Pulsus alternans nabzın atımdan atıma değişmesidir. Pulsus nabız demek. Elektriksel alternans QRS'in. Ve tamponat için tipiktir. Tamponatta bir de biliyorsunuz pulsus paradoksus var. Derin inspirasyonla kan basıncının sağ tarafın sola itmesine bağlı sistolik 10 mm civadan fazla düşmesi.
Özellikle tamponat için çok net bir soru. Peki yukarıdaki 4 numaralı soruda bir sonraki aşamada hangi tetkik istenmeli? Biliyorsunuz tamponat için kesin tanı ve tedavi eko ve eko eşliğinde perikardiyosentez yapılıyor biliyorsunuz. Burada özellikle ekokardiyografiyi 3-4 sınavda bir ki uzun süredir sormadığını düşünüyorum. İki yerde gold standart, bir kapak hastalıkları, iki kalp yetmezliği. Biliyorsunuz kalp yetmezliğinde ejeksiyon fraksiyonu bakıyoruz. Kapak hastalıklarında çok net. Tabii perikard hastalıkları özellikle hastalarda tamponat içinde nedir? Gold standart. Burada kardiyak MR'ı çok soruyorlar. Onu hatırlatayım. Kardiyak MR miyokardit için en sensitif, en iyi tanı yöntemidir. Diğerlerinin kesin tanı olduğu bir şey işte sol kalp kateterizasyonu koroner arter hastalığı için kesin tanıdır. Hepiniz biliyorsunuz. Sintigrafi, efora alternatif, koşamayan hastalarda talyum ya da teknesyumla ne yapılabilir? Yapılabilir. 60 yaşında inşaat işçisi ilerleyici nefes darlığı ve öksürükle başvuruyor. Akciğer grafisinde difüz interstisyel infiltrasyonlar ve plevral kalınlaşma. HRCT'de alt lob ağırlıklı fibroz ve plevral boyunca plak izleniyor. SFT'si restriktif. Yani FVC'si azalmış filan yazalmış, kestirip atmış. Şimdi inşaat işçisi olduğu zaman biliyorsunuz mesleksel hastalıklar, pnömokonyozlar çok önemli. Şimdi bu inşaat işçisi için söyleyeyim iki şey olabilir. Silika, hemen gidebilirsiniz oraya, asbest. Asbest tabi bu özellikle gemi endüstrisinde, gemi sanayinde de kullanılıyor ama burada önemli bir fark var. Bir, asbestin klinik özelliği plevral plak ve özellikle alt lob ağırlıklı fibroz. Oysa silikada biraz daha difüz fibroz üst loblardan başlar ve plevral plak çok görülmez. Bu silikada bu yumurta kanadı, yumurta kabuğu, melek kanadı şeklinde kalsifikasyonlar olur. Tüm akciğerde difüz fibroz yapar. Burada ise özellikle difüz yapabilse bile alt lob ağırlıklı olması ve plevral plakla başlaması asbesti ne yapıyor? Bize düşündürüyor. Özellikle o da inşaat sektöründe çok kullanılır. Talk özellikle güzellik endüstrisinde işte pudrası falan var biliyorsunuz, kullanılabilir. Berilyum genellikle termik santral, uzay endüstrisi, roket yapımında. Kriptojenik fibroz da zaten nedeni bilinmeyen senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki zorluk dediğim gibi inşaat işçisini gördüğünüz zaman silikaya atlamayın. Hemen asbestin de inşaat sektöründe özellikle toprakta, kumda olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. Basit bir soru, 7. soru. 21 yaşında kadın hasta 3 aydır süren kanlı mukuslu ishal, karın ağrısı ve kilo kaybı var. Dışkı kültürü steril, dışkıda lökosit ve laktoferrin pozitif. Özellikle bu laktoferrin arkadaşlar inflamatuar bağırsak hastalıklarında bir marker olarak kullanılabilir dışkıda. Günün birinde yine kullanabileceğini düşünüyorum. Kolonoskopide rektumdan başlayıp splenik fleksuraya uzanan, bakın difüz, zaten kolonda diyor, rektumdan başlamış. Mukoza düzeyinde yüzeyel ülserasyonlar, yani transmural değil.
Difüz ama yüzeyel. Doğru mu? Ve biyopside kript apsesi ve yüzeyel inflamasyon saptanmıştır. Tipik bir ülseratif kolit hastası. Crohn biliyorsunuz en sık terminal tutar. Ama ağızdan anüse her yeri tutabilir. Buradaki Crohn'un en önemli özelliği granulom yapması ve aftöz ülserler yapmasıdır. Ve transmural tutar. Atlayıcı lezyonlar yapar. Bu ülseratif kolit için tipik. İskemik kolit özellikle diyabeti, hipertansiyonu veya işte koroner arter hastalığı olan arteriyel kolonun beslenmesinin en zayıf olduğu yer gene splenik fleksuradır. Sol üst ya da alt kan ağrısı ama iskemik demesi neyle gelir hasta? Ciddi bir karın ağrısıyla gelir. Akut batın tablosuyla gelir. Özellikle açıklanamayan böyle karın ağrılarında ani başlangıçlı aterosklerotik risk faktörü yüksek hastalarda iskemik kolit olur. Behçet, entero Behçet yine terminal tutulumuyla karşımıza çıkıyor. Bir miktar Crohn'a benzer aftöz ülserler yapar. Enfeksiyöz kolit ise zaten non-spesifik. Burada yine konuyla çok alakası yok. 48 yaşında kadın hasta özellikle yemeklerden sonra belirginleşen epigastrik ağrı, erken doyma ve şişkinlik yakınmalarıyla başvuruyor. Dispeptik yakınmalar klasik. Son 6 ay içinde 3 kilo kaybetmiş. Eyvah diyorsunuz. Hemen tabii kilo kaybı olunca endoskopiye hak etmiş. Yapılmış normal, HP'si negatif, kolonoskopi ve abdominal ultrason normal. Biyokimyasal tetkiklerde anormallik yok. Hasta semptomlarını stres dönemlerinde daha yoğun yaşadığını belirtiyor. Şimdi bu çok net bir fonksiyonel dispepsi sorusu. Bunun iki tane alt başlığı var. Bir, epigastrik ağrı ile giden tablosu. İki, postprandial şişkinlikle giden tablosu. Yani ben buraya ikisini de yazdım. Birinde ağrı daha ön plandadır, birinde postprandial şişkinlik. Burada tabii alarm semptomlar var. İşte kilo kaybı, anemisinin olması, organomegalinin olması, işte ailesinde malignite öyküsünün olması endoskopiyi ne yapar? Kesinlikle hak eder, kolonoskopiyi hak eder. Fonksiyonel dispepsi demek aslında. Özellikle dispepsi biliyorsunuz mide ile ilgili sıkıntıları yuvarlayıp koyduğumuz bir semptomatoloji. Mutlaka karşınızda ekartasyon tanısı olacak. Her şey normal olup son 6 aydır dispeptik yakınmalar. Bazısı ağrı, bazısı postprandial şişkinlikle ön planda gidiyor. Ve genelde ne yapılır? Hastada işte HP varsa HP tedavisi, diyet alışkanlıkları, stresle yönetimi. Yani bunun aslında karşılığı şu, bunun bağırsaktaki karşılığı da IBS. Irritable bağırsak sendromu biliyorsunuz. Bunun mide ağırlıklı olanına da hiçbir şey bulamadığımız dispeptik yakınmalara fonksiyonel diyoruz. Hangisi yetişkin spontan bakteriyel peritonit için yanlıştır? Biliyorsunuz spontan bakteriyel peritonitin erişkinde en sık sebebi siroz. Çocukta en sık sebebi nefrotik sendrom. Çocukta en sık etken streptokok pnömonia, erişkinde en sık sebep E. coli ve gram negatifler biliyorsunuz.
Tanı milimetre küpte 250'den fazla tabii ki polimorf nötrofiller olacak ve antibiyotik başlanır bunu görür görmez. Kültür sonucuna gerek yok. En sık etkenler E. coli, Klebsiella gibi doğru gram negatifler. Bakteriyel peritonit geçiren hastada 3. kontrol parasentezinde polimorf sayısında %25'ten fazla düşüş beklenebilir. Düşük proteinli asit sıvısına 1,5 gramın özellikle altında bir protein sıvısında bakteriyel peritonit riski artar. Hatta böyle bir şey varsa protein sıvısı profilaktik antibiyotik başlanır. Sekonder profilaksi için seftriakson önerilir deniyor. Bu yanlış arkadaşlar. Özellikle tedavisinde bunun sefotaksim kullanılabilir. Spontan bakteriyel peritonitin. Profilaksisinde norfloksasin ya da siprofloksasin kullanılıyor. Sipro da özellikle gram negatif artıdır. Ama tedavisi sefotaksim, profilaksisi de norfloksasin ya da siprofloksasin olarak, yani kinolon olarak aklınızda kalsın. Seftriaksonun burada profilakside konuyla alakası yok. Yani bu da yine bence üst düzey bir hepatoloji sorusu aklımızda kalmalı. Bundan sonraki sorular tabii son yan dal sınavından biraz modifiye ettiğim sorular. İşte günümüzde klinikte onaylanmış CAR-T Engager tedavisi dediğimiz özellikle B lenfositler ve T lenfositler arasında yönlendirme yapan, hedef alan ilaçlar var. CAR-T hücre tedavileri son yıllarda çok revaçta. Özellikle relaps yapan, nüks yapan hematolojik malignitelerde de kullanılıyor. En sık hedef aldığı molekül CD19. Sakın unutmayın, zaten bir B lenfosit markerıdır. İşte özellikle B lenfositlerle T lenfositler arasında yönlendirme yapan ilaçlar olarak aklımızda kalacak. CD20'ler biliyorsunuz rituximab başta olmak üzere çok kullanılıyor artık. Yani lenfoma olan sonunda her hastada kullanılabilir. Lütfen CD19'un da CAR-T tedavisi için çok etkili bir hedef olduğunu unutmayın. Bu tedavilerle ne yapıyoruz? T hücrelerini tamamen malignite hastalarına ne yapmaya çalışıyoruz? Malin hücrelere yönlendirmeye çalışıyoruz. Gene önemli bir akım sitometresi sorusu olabilir. Peki 65 yaşında erkek hasta son 3 aydır kilo kaybı, gece terlemesi ve ateş yakınmaları var. Bakın klasik bir B grubu semptom, fizik muayenede servikal ve aksiller lenfadenopati var. Tahmin ettiğimiz gibi lenf nodunun biyopsisi yapılıyor. Difüz büyük hücreli lenfoma ki erişkinde en sık görülen non-Hodgkin lenfoma tipidir. Hastanın genetik analizinde CD19 pozitifliği saptanıyor. Bakın çok önemli. Ve hastada R-CHOP dediğimiz klasik kemoterapi başlanıyor. Relaps ve rezidü tanısı konuyor. Yani yanıt alınamayan bir nükseden hasta. Bakın son yanda aslında sordukları iki soru buydu. Bir, CAR-T tedavisi. İşte CAR-T Engager dedikleri T lenfositleri malign hücrelere yönlendiren CD19. Bir de CD19 pozitif olan hastalarda özellikle nükseden difüz büyük hücreli veya işte foliküler de olabilir. İleri evre hastalarda anti-CD79B polatuzumab var. Bu polatuzumab da sorulan sorulardan biriydi. Sınavın en kazık sorularından biriydi. Bunu farma ya da dahiliyede bekleyebilirsiniz. Yani en azından bir geçmişi olan bir durum. İbrutinib BTK inhibitörü KLL'nin yeni jenerasyon tedavisinde var. Venetoclax yan dal sınavının sorusu BCL2 inhibitörü gene KLL tedavisi. Unutmayın. Brentuximab anti-CD antikor Hodgkin lenfoma özellikle kullanılıyor. Nivolumab anti-PD1 inhibitörü özellikle PD programlı death demek biliyorsunuz. Ligandı %50'nin üzerinde olan hastalarda PD1 inhibitörü nivolumab, pembrolizumab son dönem tedavilerde monoklonal tedavide veya işte immünoterapide çok kullanılıyor. Ligand %50'nin üzerindeyse verebiliyorsunuz. Akciğer, pankreas, işte baş boyun tümörlerinde yeni yeni kullanılabilir. Bakın size şöyle söyleyeyim. Şu CAR-T'nin CD19'a etkin olması, Venetoclax'ın KLL'de kullanılması ve polatuzumab'ın anti-CD79B nükseden rezidü lenfomalarda kullanılması son yan dal sınavının moleküler genetik ilaç soruları. İşte Ağustos'ta göreceğiz. Bakacağız buralardan soru olacak mı, olmayacak mı diye. Hangisi paroksismal noktürnal hemoglobin tanısında altın standarttır? PNH biliyorsunuz bir stem cell defekti. Şimdi şöyle bir ipucu söyleyeceğim size. Herhangi bir stem cell defekti varsa arkadaşlar, eğer stem cell biliyorsunuz CD34 bizim klasik akım sitometresi bulgumuz, immün fenotiplendirme bulgumuz. Bir kere stem cell hastaysa her üç seride etkilenebilir. Yani pansitopeni olur. Özelliği şudur PNH'ın. PNH'da CD55 ve 59 eksikliği olduğu için komplemanın lizisine karşı eritrositlerin savunmasız. CD55-59'u olmayan eritrositleri kompleman işaretler ve yıkar. Ve oksidatif stresin arttığı gece daha fazla olduğu için sabah hasta ne olur? Kıpkırmızı idrarla gelir. Sonunda da üri olduğu için, bunu da hep söylüyorum hematolojide, klasik bir intravasküler hemolizdir. Yani daha ağır seyredilmiştir. Hemosiderinüri, hemoglobinüri kıpkırmızı idrarla gelir. Dolayısıyla kliniği çok kolaydır. Klasik bir anemi, lökopeni, trombositopeni kliniği. Yanına bir işte hemolitik anemi bulgusu. Tabi erken dönemde retikülositoz hemolize bağlı. Sonra tabi tüm stem seller etkilenince retikülositopeni yapabilir. Artı CD55-59 eksikliği stem selden itibaren olduğu için trombositler de etkilenir ve tromboza yatkınlık olur. Özellikle Budd-Chiari, hepatik ven trombozları başta olmak üzere tromboembolik olaylarda PNH'da fazladır. Tedavisi de işte anti-C5 antikor Eculizumab. Şimdi bunlar PNH'nın noktası. Peki PNH'da kesin tanı ne? Tabii flow sitometri ile CD55-59'un değerlendirilmesi. Diğer adı immün fenotiplendirme. CD baktığımız diğer tetkik flow sitometrenin diğer adını da mutlaka bilmek lazım. Peki 55 yaşında erkek hasta son 3 ayda yorgunluk, iştahsızlık, bacaklarda şişlik yakınmasıyla başlıyor. Fizik muayenesinde hipertansiyon, bilateral periferik ödem ve hafif hepatomegali var. Laboratuvar sonuçları bakın klasik bir böbrek yetmezliği senaryosuna benziyor 3 aydır. Kreatin 3.8, evet 3 kat kadar artmış. Üresi yüksek 75, albümin düşmüş. Hani bir ödemden filan bahsedince acaba nefrotik midir diye düşünüyorum. Komplemanlar normal. dsDNA negatif, ANA negatif diyor ki kolajen doku değil. Ve idrarda proteinüri 2.2. Eğer 3,5 gramın üzerinde olsaydı nefrotik diyecektim. Doğru mu? 3,5 gramın altı. Ve idrarda eritrosit silindiri patognomonik. Ne için? Glomerulonefrit için. Hangi glomerulonefrit? Nefritik sendrom. İşte hafif ödem, hipertansiyon ve nefritik. Peki nefritik sendromların veya glomerüler hastalıkların böyle hematürüyle gelen en sık sebepleri bakacağız. Bu hastada en olası tanı. Şimdi minimal değişiklik nefrotik, membranöz nefritik, FSGS nefrotik, membranoproliferatif ve immünoglobulin A nefritik. İmmünoglobulin A nefropatisi ya da diğer adıyla Berger dünyada en sık görülen glomerüler hastalık. Yani en olası tanı dediği zaman Berger. Membranoproliferatif niye değil? Komplemanlar normal. Proliferatif glomerülonefrit, içinde proliferasyon lafı geçen bütün glomerülonefritler hem nefrotik hem nefritik yapabilir. İşte burada mesela tip 1'i nefrotik, tip 2'si nefritik gibi gelebilir ve kompleman düşüklüğünün en belirgin özelliklerinden biri. Özellikle enfeksiyon sonrası, viral bir enfeksiyondan 24-48 saat sonra immünoglobulin A nefropatisi olsa bile yetişkin hastalarda böyle idiopatik orijinle de ne yapabilir? Karşımıza çıkabilir. Yani en olasıdan en sık görülen glomerüler hastalığı da unutmayacağız. Aşağıdaki genetik mutasyonlardan hangisi familial paraganglioma? Paraganglioma biliyorsunuz sürrenal medulla dışındaki FEO. Yani özellikle abdominal aortadaki Zuckerkandl organ dediğimiz paraortik o sempatik ganglionlardan kaynaklanabilir, baş boyundan kaynaklanabilir, torakstan kaynaklanabilir. Feokromositoma sendromu için yanlıştır. Şimdi FEO biliyorsunuz genetik olarak baktığımız zaman FEO'nun medüller tiroid karsinomla beraber olduğu MEN tip 2A ve tip 2B var. Defalarca soruldu. Birkaç TUS önce gene soruldu RET geni. Ama burada RET geni mutasyonu %100 sürrenal bezde oluyor. %100 sürrenal demektir. Yani MEN'le beraber olan FEO sürrenaldedir. Süksinat dehidrogenaz genleri var. B, C, D gibi. SDH5 geni mutasyonuysa en sık Sürrenal dışı geriliyor. Ve metastaz eğilimi de çok olur SDHB geninin. Mutlaka SDH süksinat dehidrogenaz geniyle alakalı B'si, C'si, D'si var. Soru çıkacağını düşünüyorum. Çünkü MEN'le ilgili çok soru sordular. Özellikle RET geni 2A ve 2B. Doğru. Van Hippel-Lindau VHL geni, PTEN geni özellikle Cowden sendromu. Onu da yazalım. Hastalarda biliyorsunuz işte hamartomatöz polipler ve cilt bulgularıyla seyredebiliyor ve meme ve tiroid kanseri yapıyor. Özellikle foliküler karsinom yapar. Gene cerrahların ilgi alanına girebilir. Peki sen sorumuz gene yan dal sınavından çok azık bir soru. Bu da yan dal sınavının romatoloji sorusuydu. İşte dermatomiyozitli bir hastada pozitif anti-TIF1 gamma antikorunun klinik önemi aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz polimiyozit ve dermatomiyozit'te arkadaşlar bizim bildiğimiz antikorlar, en fazla bildiğimiz işte nedir? Özellikle anti tRNA sentetaza karşı olan YO1. Anti YO1. Gene dermatomiyozit'te Mi2 var yeni yeni tanımlanan. Ama polimiyozit ve dermatomiyozit genelde 18 yaşın altında inflamatuar artritler. Çocukta, adolesanda da görüşür ama bildiğimiz bir şey var. Ne diyoruz? İleri yaşta dermatomiyozit malignite. İşte malignite ilişkili dermatomiyozitin antikorunu sordular. Yan da aslında da sordular. Anti-TIF1 pozitifse dermatomiyozitte malignite ile ilişkili olma riski belirgin artıyor. Bu da yine kesinlikle bilinmesi gereken noktalardan biri. Evet, işte bu yan aslında o anti CD79B inhibitörü polatuzumab, işte venetoclax BCL2 inhibitörü, işte CAR-T'nin özellikle CD19'a etkimiş olması majör, hani zor gibi gözüken sorular. Hani yıllardır aslında benim bahsettiğim konular ama yine de bunların sorulabilir olduğunu görmeniz gerekiyor. Anti-TIF1 dermatomiyozitin malignite ilişkisini açıklayan antikor mutlaka potansiyel sorulardan biridir ki son sınavlarda romatologların gene zor sorduğunu düşünüyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Haftaya gene küçük stajlarla görüşmek üzere. Saygılar.